Elinde benzinle arabaya kaçtı gitti. Kaçtı. Arabaya bir şeyler attı. Çünkü de elinde benzin vardı bu adam. Benzin gibi bir şey vardı.
Bu mazotlu bu araba ya.
Adam ya o muhtemelen arazide o kadar gidemez. Sanmıyorum, üstü başı yanık ama.
Nasıl oldu? Bize bir anlatır mısın?
Olay, ben arabamla geliyordum Yassıören tarafından. Gelirken baktım sağda birisi kaçıyor. Pardon, sol tarafta birisi kaçıyordun. Ondan sonra bir de araba yanıyor. Ben durduğumda herkes video falan çekmeye başladı. Yaşlı birisi kaçtığını gördüm. Ondan sonra 156, 100, 110 itfaiyeyi aradım. Ondan sonra hepsini aradım. Biraz geç geldiler. 20-25 dakika sonra. Geldikten sonra da zaten araba yanmıştı ama içinde kimse gözükmüyordu. İtfaiyeler söndürdüğünde içinde vatandaş olduğunu gördüler. Ondan sonra tabii ki yanmış vaziyetteydim. Yok, bulunamadım çünkü işte çok yanıyordun. Zaten videosu da var çektiğimde çok yanıyordun.
Peki isim soyisim alabilir miyiz?
Necati Üngörmüş.
Peki.